Üçgende bir kenarın orta noktasının karşı köşeye birleştiren doğru parçasına kenarortay denir. Kenarortaylar üçgenin içinde bir noktada kesişir. Aşağıda ABC üçgeninde kenarortaylar üçgenin içindeki G noktasında kesişmektedir. Esnemeyen 3 tane özdeş mavi ip üçgenin kenarlarına çakışık olacak şekilde yerleştirildiğinde oluşan görüntü yukarıdaki gibi oluyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi yukarıda kenarortay olduğunu söylemişti bakın buranın. Şöyle bakın bu tam kenarın ortasına denk gelmişse bakın şu uzunluk şu uzunluğa eşit olacaktır. Bu şekilde bir yorum yapacağız. Dolayısıyla şu iplerin hepsi de eşit boydaydı, unutmayalım. Bakın ben bu ipe şu an burada bir 5 desem şurası da 5 olacaktır. Şu AC kenarı 10 santim olacaktır. Dikkat edin, şu 5 santimlik bir ip. 5 santimlik bir ip bakın şu yani orta noktadan fazla geldi. Dolayısıyla daha fazlaysa ben buna 5'ten küçük bir değer verebilirim. Buna 3 olabilir, 4 olabilir. Ondan sonra 2 olabilir. Her neyse ben birer tane küçük vereceğim. Şu uzunluk bakın buraya kadar 4. Şuradan şuraya kadar da 4 diyorum. Şurada ise arkadaşlar dikkat edin 5 santimlik şey tam ortaya kadar yetişmemiş. Dolayısıyla şuraya da bir miktar pay vermem gerekir. Buraya da 1 desem toplamı 6 olur. Burası kenar ortaydı. Burası 6 ise burası da 6 olur. Kenar komple 12 olur. Şöyle şu kenarı da 12 olarak yazıyorum. Bakın şurası 8, şurası da 10 oldu. Şimdi bu yazdıklarıma göre yorum yapacağız. Buna göre aşağıdaki ifade hangisi doğrudur? Bir de arkadaşlar bir bilgi daha vereyim size. Mesela bakın en uzun kenarın karşısındaki açı da en büyük açıdır. Bunu unutmayalım. Şöyle bu bilgiyi de verdik. Şimdi buna göre aşağıdaki ifade hangisi doğrudur demiş. BC büyüktür AB. BC AB'den büyüktür. Doğru ama AC'den büyük müdür? Evet, AC'den de büyüktür ama dikkat edin arkadaşlar. Şurada AC de AB'den büyük olmalıydı. Yani bu ikisinin yer değişmesi gerekirdi. Olmadı. MA. Bakın şurası en büyük açı, doğru. Sonra MB. B şu açıdır. Bakın evet. Şu açıdan sonra şu açı daha büyüktür. Neden? Çünkü burası 12, burası 10. 10'un karşısındaki açı burası, 12'nin karşısındaki açı burası. A açısı büyüktür, B açısı büyüktür, C açısı olmalıdır. Büyüktür B, büyüktür C. Evet bakın bu ifade doğru oldu. Unutmayın, uzun kenarın karşısındaki açı büyük açıdır. Bu şekilde sıralama yaptığımızda B doğrudur. O yüzden diğerlerine bakmayacağım arkadaşlar.